Yıl 2017 idi ve ben Clash Royale'e başlamıştım arkadaşlar. Hatta 2016 yılında bile olabilir. Gerçekten severek oynuyordum ve zamanı geldi, oyuna ara vermek zorunda kalmıştık. Ve şu an yine başlıyoruz Clash Royale arkadaşlar. Bu kanalda zaten Lazer kanalında Clash of Clans, Clash Royale ve aynı zamanda Brawl Stars videoları gelmeye başlayacak arkadaşlar. Her gün video gelecek. Yani mutlaka kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu da deli bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten Clash Royale'e destek istiyorum. Yapacağız. Bu sefer yapacağız. Güzel bir şekilde yenmemiz lazım. Yıpratıcı. 5 seviye. 5 seviye tamam. Şunu atsak ne olur? Şimdi atayım. Güzel vurdum. Çok iyi. Nice. Öne. Hayır hayır, o değil, hayır. Yanlış koydum ama neyse, önemli değil. Bayağı kart harcadı. Öf. Öf. Adam bayağı bayağı bir şeylerini harcadı. Arkadan veriyorum bunu. Yanlış koydum ya. Deve attı değil mi? Çok iyi. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Al Mini Pekka'yı. Vur. Aslansın Mini Pekka. Bir tane vurman yeterliydi. Silahşör de vuruyor. Harika. İyi çıkardık buradan. Güzel. Şimdi bekliyoruz adamı. Kafesi koyabilirim. Koydum. Tamam. Kafesi harika. Çok iyi yere vuruyor şu anda. Silahşörü. Ben bir tane bundan koyuyorum abi. Gayet iyi. Gayet iyi. Oklarını çok güzel harcadı. Arkadan geliyor. Vur bir tane dev. Vurdu bile. Bak bu maç iyi oynuyorum gibi. Bu maç iyi oynuyorum gibi. Arkadan mini Pekka'yı saldım abi. Çok güzel zamanda salmışım. Al sen şunu. Çok güzel. O gidemez bile oraya.
Sen şöyle gel. Yanlış attı. Bir tanesi gitti ama önemli değil. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Ok atacak. Alev topun var mı? Hey gidi. Hey gidi. Acı. Fütursuzca oynuyoruz. Umarsızca oynuyoruz acı. One. Go. Yes be. Ya level'lar eşitlendi ya, ne oldu? Ha? Ne oldu acı? Bana bir şey al diyorsunuz sabahtan beri chatte. Oha, 3. kademe açıldı. Ne oldu lan kademe? Oha, bir tane daha altın. Alıyorum. Oy, neler neler. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Teşekkür ederim. Ne al diyorsunuz sabahtan beri? Üste bak. Sol üste bak. Aldım. Baktım. Oy, seviye atlama. Ver. 1000 50 10 65 10. Oy. Abi çok güzel ya. Oyun baya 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 gelişmiş. Oyunda yeni başlayan oyuncuları teşvik etmek için neler neler var ya. Para yatırmadım şu anda oyuna ben, değil mi? Para yatırmadan bu seviyelere kadar çıktım mı daha yarım saatte? Aynen, para yatırmadan yarım saatte 4. seviye oldum. Hayvan gibi oynuyorum şu anda. Vay be. Para yatırmadan neler yaptım lan. Eskiden böyle değildi bu oyun. Çok iyi yapmışlar. Çok iyi. Clash Royale bundan sonra gelir acı. Attım lan. Attım lan silahşörü. Ak lan ileriye. Ak. Hayır acı, hayır. Hayır. Hayır, devle. Devle. Devle, şöyle üzerime çekiyorum saldırıyı. Önce silahşörü. Sonra onu. Sonra onun devini. Mükemmelsin be. Senin ben ağzını yerim, ağzını. Çift taraflı, hangi tarafı tutacaksın? Seçimini yap. He, aynen, ben de. Çok doğru ya. Çok doğru, mükemmel. Tam ortaya ok atarak mükemmel bir seçim yapmış oldum. Harika be. Çok güzel oyun ulan. Adam ne yapıyor lan? <laughs> Her şeyini aldık adamın. Ezvin resmen. Çok iyiydi. Atıyorum şimdi ortaya.
<laughs> Ne yapıyorsun hacı? Adam saldı bence. Ben rastgele atayım ya, adam saldı. Abi saldıysan saldığını belli et yani. Salmışsındır herhalde bu saatten sonra. Ay, maşallah ya. Güzel. Bence güzel aldık. Bir maç daha yapalım ya. Sarıyor ya. Yeter artık lan. Yeter. Yeter. 4 seviye. Bekle bekle. Yani. Güzel oynadı. Tam zamanında oynadı bu arada. Aa. Tam zamanında oynamamış. Güzel. Bayağı bir kart gitti. Bir tane daha hasar verdik. Çok iyi. İki tane hasar verdik. Çok çok iyi. Bence iyiydi. Şu goblinleri atalım. Hadi salıyorum ortadan mini Pekka'yı. Bakalım ne yapacaksın. Çok merak ediyorum. Mini Pekka biraz devi harcar. Ben şuraya bir dev atayım. Şöyle bir alev topu. Orayı böyle şey yapar, defanslar. Yalnız mini Pekka kuleye vurabilir. Vurmadı, güzel. Şunun arkasını bir desteklesem mi ya? Yanlış mı yaparım? Bence yanlış yaparım, evet aynen. Çok açığa koydum onu ya. Ama aldı. 6 level ya. Önüne doğru geç mi? Lan önüne doğru geç. Ya geri zekalı minyonlar. Gerçi her türlü ok yiyeceklerdi, tamam. Biraz saçma oldu ya oraya şey silahşör atmam bence. Tamam güzel. Olsun. Adamla eşit gidiyoruz şu anda. Bunu böyle koyuyorum. Aynen. Tamam. Böyle gel. Böyle al. Oy bu kötüydü. Bayağı vuracak. Bayağı vuracak. Vursun, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Ok. Salak mıyım? Zamanında atsana Laz. Elinin ayarına ya. Çok kötü oynadık. Hacı bundan sonra spamlıyor herkes. Hadi bakayım. Gel hacı. Gel arka taraf. Gel bu taraf. Şöyle ver.
Silahşörümü almadın, alamadın, alamadın, alamadın. Al bunu. Sakın silahşörüme vurma. Güzel. Silahşörü gitti. Al sen şunu. Al bunu. Oy! Ok çok iyiydi. Ok çok iyiydi. Abi insan yenince mutlu oluyor, anladın mı? Mutlu oluyor insan yenince. Oy, bir sandık daha. Yeter artık be. Bir sandık daha mı? Seç. Ne seçeyim? Ne seçeyim? Bence abi alev topu gelişmek üzere. Onu seçeyim. Tamam. Ya abi ben şövalyeyi almak istiyorum. Şövalye ne kadar, kaç seviye oldu? Bir dakika. Şövalyeyi her türlü geliştirmek zorundayız. Şövalye oyunun her zaman iyi kartlarından biri olmuştur. Goblinler kalsın şimdilik. Ben bu desteği sevdim bu arada. Bu desteğiyle bir maç daha yapmak istiyorum. Kulübünü aç. Açmayacağım lan kulüp. Bir dakika abi. Devle başlasam ayıp etmiş olur muyum? Abi bu 3 seviye. Ben bunu yenmem lazım yani mantık olarak. Seviyeleri düşük bu adamın. 4 seviye okçusu var. Bizim de 4 seviye mızraklı goblinimiz var. Ne var yani? Abi bunu alırım ben her türlü. Şöyle aldım onu. Şöyle de bunu aldım. Tamam, okey. Şöyle şuraya koyuyorum. Güzel. Gayet iyi. 3 seviye olduğu için indiremiyor benim askerlerimi. Ben köprüden spamlayayım bence. Ama 2x olduğu zaman köprüden spamlarım. Bir dakika. Arkadan veriyorum. Goblin kafesi kuracak. Oy nereye kurdu lan? Al sen şunu. Hayır. Tamam, bence gayet kabul edilebilir. Biraz saçmaladım ama olsun. Mini Pekka'sı da gitti. Asker seviyeleri kurtardı beni ya her türlü. Şimdi silahşör vuracak. Vurmasa bile kartını harcayacak onun için. Çok güzel. Oh mis valla. Mükemmel. Hiçbir şey yapmadan 600'e düşürdük ulan. Az önce yenildiğim maçta demek ben de bu konuma düşmüştüm ya. Vurdurmuyorum lan sana. 2x birazdan gelir. Yine aynı yönden gideceğim. Bak bu sefer bu taraftan doğru giderken sağ taraftan mini pekka atacağım.
Oy neler yapıyorsun hacı. Abi ne yapıyor bu adam? Bu adam çıldırmış olmalı ya. Çok gereksiz oynuyor ya. Ama askerleri düşük hacı. Yapacağı bir şey yok yani. Ben devam edeyim hacı. Misler gibi ya. Bayağı iyi bence. Bence gayet iyi. Çok iyi. Misler gibi oynadık. Aldık. Oy büyülü sandık. Yeah baby. Lan büyülü sandığı. Çok merak ediyorum içinden ne çıkacak. Lan kademe açıldı. Dur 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 hacı. Aldım. Tamam güzel. Asker seviyeleri 51. Çok güzel. Oklar da gelişti. Mükemmel. Abi farkında mısınız? 4. 5. seviyeye geçmek üzereyim oyunda. Ki önemli bir seviyedir başlangıç için. Çok hızlı bir şekilde yaklaşık bir 45 dakikada geçtim eğitimle beraber. Ve aynı zamanda hiç para harcamadım. Gerçekten iyi. Gerçekten iyi. Ve büyülü sandık çıktı. Büyülü sandığın içerisinden şey çıkabilir yani. Nasıl desem. Efsanevi çıkabilir. Ve ilk efsanevimiz çıkacak mı? 72 taş versem mi? Vereyim lan. Ne olacak? Verdim. Hadi bakayım. Gönder acı. 7 yazdı. 2 tane bundan. 3 tane bundan. Güzel. Şövalye yükseldi. Goblinler tamam. Abi neler veriyorsun? Saçmalama. Ya bu ne ya? Böyle sandık mı olur ya? Berbat. Sevmedim sandığı. Çok kötüydü. En son Royal Pass alacağım ha. Kaç taş? 80, 85 lira. Çok pahalı değilmiş bu arada. Tamam neyse. Son bir maç daha yapacağım artık. Gerçekten artık. Valla son maç. Çok ciddiyim, son maç. Seviyeler gelmemiş. 5 seviye rakip istiyorum karşıma. Çok merak ediyorum neler yapacağım 5 seviye rakibi. Karşımda 5 seviye rakip olsun lütfen. Son maçım. Abi daha birinci arenadasın. Evet yeni başladım. 3 seviye rakip var ama ya. Üf. 3 seviye rakip var. 5 istiyorum. 4. arenadan sonra efsanevi çıkıyor. Öyle miymiş? Ha tamam o zaman. Tam 4. arenadayım ben bu arada. Ha 4. arenadan sonra. Level'dan sonra değil. Tamam tamam.
Aynı taktik. Alev topunu niye ona harcıyorsun? Mini Pekka'yı harcasana. Oy ama yani. Ya okları da harcamazsın iki tane minyona. Bir sürü, bir sürü iksir çarçur etti. Şimdi tam tersini yapacağım. Aklını alacağım. 3 seviye ya bu. Böyle yapmak zorundayım hacı. Kusura bakmasın kardeşimiz. Aynı şeyi bana da yaptılar. Aynen buradan gel. Al bunu da. Şimdi hacım mini Pekka'yı alıyorsun. Tamam mı? Mini Pekka'nın arkasına bunu alıyorsun. Aynen. İyi vurduk. Bu sefer daha iyi vurduk maşallah. Maşallah. İki tarafı da aldık bu sefer. Bence gayet iyiydi. Hoş. Oğlum bir can neymiş ya? Bir can ne abi? Salıyorum abi. Elimde ne var ne yok salıyorum. Bana alev topu atsana. Ok atmayacağım. Geldi mini Pekka mı? Bir. İki tane vurdu. Ama adam hiç salmıyor yani. Bu böyle olmaz. Oo çok güzel alev topu. Artık kardeşim bırakır mısın oyunu? Rica ediyorum yani. Oy. Sarıyor değil mi chat? Bence sarıyor ya. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Lazer kanalında Clash of Clans, Clash Royale ve aynı zamanda Brawl Stars videoları gelmeye devam edecek. Clash of Clans'a gitmek için buraya tıklayabilirsiniz. Buraya da farklı bir oyun koyuyorum. İsterseniz tıklayın, isterseniz hemen buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi like'ınızı bekliyorum. Hoşçakalın. Bye bye.